Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. Dünya Savaşı'nı anlatacağım. Ancak kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Amerika, yani Joe Biden'ın yönetiminde olan Amerika gün geçtikçe işleri kızıştırmaya başladı. Joe Biden yeni gelmesine rağmen birçok şey yaptı. Büyük şeyler. Suudi Arabistan'la anlaşmasını kesti. Bilmiyorsanız eğer Suudi Arabistan'la bir silah anlaşması vardı. Arabistan buradan aldığı silahları Yemen'e kullanıyorlardı. Çünkü Yemen'i yok etmek istiyorlardı. Ancak bunu yapamayacak artık. Çünkü Amerika ortaklığı bitirdi. Ve şimdi olayımıza gelelim. Joe Biden katıldığı bir programda ne yaptı mı dersiniz? Putin hakkında birçok konuşma yaptı. Sözleri ise şöyleydi. Putin bir ruhsuz katildir dedi. Ve daha birçok şey söyledi. Ve Putin ertesi gün buna bir açıklama yapacaktı elbette. Onda şöyle dedi. Ben çok büyük bir kaba söz söylemek istemiyorum. Ancak Joe Biden'a akıl sağlığı diliyorum dedi. Ve elbette burada işleri Joe Biden karıştırmaya başlamıştı. Ve şimdi müttefiklere gelelim. Aslında 3. Dünya Savaşı'nı nasıl başlayacak diyorsunuz böyle olarak. Ondan sonraki günler ise Joe Biden şöyle dedi. Eğer herhangi bir şekilde bize herhangi bir zararı olursa bedelini çok ağır ödeteceğim dedi. Zararı olmasa da ödetirim dedi. Bu yüzden dolayı büyük bir savaş buradan çıktı. Peki kimler kime karşı olacak? Tamam. Şunu biliyoruz. Rusya Amerika'ya karşı olacak. Ancak Rusya'nın hemen kendi ülkesi gibi olan, yani aslında kendi ülkesi ama savaşta ayrılan Belarus ülkesi ve sonra ise Ermenistan ülkesi de Amerika'ya karşı olacak. Sonra ise Çin direktmen Amerika'ya karşı olacak. Çünkü kendi düşmanı zaten Amerika. Savaş çıkacaktı. Ama şimdi çıktı. Elbette Suudi Arabistan'da anlaşmayı bozduğu için Amerika Suudi Arabistan'da Amerika'ya saldıracak. Peki ya şunu soruyorsunuz. Peki ya Türkiye ne yapacak? Şöyle bir şey düşünce olabilir. Hemen hemen karışık aslında. Amerika'ya da yardım edebilir, Rusya'ya da. Ancak Rusya'ya yardım edecek gibi gözüküyor Türkiye. Çünkü bugüne kadar kötü zamanlarında hep Rusya yanında oldu. Ve ayrıca Türkiye'ye büyük katkı sağladı Putin. Bu yüzden dolayı biz aslında Rusya'nın tarafında olacağız gibi gözüküyor. Ve bu 3. Dünya Savaşı da aslında şöyle bir şey yapacak bize. Türkiye ve Rusya'ya aslında ekonomi kazandıracak. Nasıl mı? Bildiğiniz üzere Rusya ve Türkiye Doğu Akdeniz'deki doğal gazları, kendi hakkı olan doğal gazları almaya çalışıyor. Ancak bunu Yunanistan ve Mısır gibi ülkeler engel olmaya çalışıyor. Elbette bu savaşta onlar da ezilip gidecek. Çünkü burası büyüklerin sahası olacak. Peki ya diğer Müslüman ülkeler ve Türk ülkeler ne yapacak? Kazakistan'ı merak ediyorsunuz böyle deyince. Çünkü bu Türklerin ve Müslümanların en büyük ve en güçlü ülkesi o. Ancak o da kararsız. Ancak şöyle bir şey diyebilirim ki herhangi bir Türk kimle savaşırsa bütün Türkler de ona saldırır gibi bir şey olacak. Çünkü Türkler her zaman birbiriyle ortaktır. Bu yüzden dolayı mesela örnek veriyorum ki Türkiye'ye atıyorum Brezilya saldırırsa bütün Türk ülkeler Brezilya'ya saldırır. Ancak Brezilya düşmanımız değil. O sadece ülke. Elbette nükleer güç deyince ilk başta Amerika, sonra Çin, sonra Rusya ve Hindistan geliyor. Peki Hindistan ne yapacak mı? O aslında kararsız taraf. Ve bildiğiniz üzere Amerika binlerce yıl boyunca Müslüman ve işte kaynakları olan bütün topluluklara çok fazla eziyet çektirdi. Ancak bunun hesabını ödeyeceğini bilmiyorlardı. Elbette Venezuela da bu savaşa katılacak ve Amerika'dan hıncını çıkartacak. Ve Meksika. Meksika elbette tam kararsız değil. Yani Amerika'yı saldırmayı düşünüyor olabilirler. Çünkü Amerikan halkı, Amerikan askerleri daha doğrusu Meksikan halkını çok fazla eziyet çektirdi. Nasıl mı? Göçmen olarak. Göçmen olarak Meksikalılar şu denizden Amerika'ya doğru gitmeye çalışırken Amerikanlar buraya duvar ördü.
Ve gelenleri vurma emri verildi. Bu da çok büyük bir emirdi. Bu yüzden dolayı Meksika'da Amerika'ya saldıracaktır. Peki diğer ülkelere ne olacak? Oralar tam belli değil. Ancak İsviçre'de Amerika'ya bir ihtimal saldırma şansı var. Çünkü Rusya ile İsviçre'nin kendi ülkelerinde bir anlaşması var. Rusya ile doğalgaz anlaşması var. İsviçre ise petrol anlaşması var. Bu yüzden dolayı şu anda en büyük olarak yani Amerika güçsüz gibi gözüküyor. Ancak diğer Avrupa ülkeleri de bizlere saldırmak için can atıyor. Bu yüzden dolayı işler her an değişebilir. Sanmayın ki Ruslar bizi koruyacak. Elbette şöyle diyeyim ki hiç kimse birbirini korumak gibi bir zorunluluğu yok. Zaten öyle de yapmayacaklar. Aslında 3. Dünya Savaşı bir ya dünyanın sonu olacak ya da bir kurtlar sofrası. Hiç kimse kimseyi gözünü görmeyecek. Amerika gibi büyük ülkeleri aldıktan sonra yani ortaklık devri bitecek. Yani şöyle bir atasözü vardır ki öküz öldü, ortaklık bitti. Aynen böyle olacak. Kim ne alırsa ya öldün ya aldın. Tek şansın bu. Peki bu savaşta en güvenli yer nere mi? Hiçbir yer. Çünkü dünyanın bütün ülkelerinde bütün herkesin bir düşmanı var. Bu yüzden dolayı hiçbir şansınız yok. Yani aslında dünyanın sonu da olabilir. Bu yüzden dolayı şu anda hiçbir şeye emin olabilemiyoruz. Ancak şunu diyebiliriz ki çok yakında savaş başlıyor. Elbette bunu nasıl mı dünyanın sonu olduğuna inanıyorsun diyerseniz her geçen gün kıyametin alametleri olmaya başladı bile. Hemen hemen 2021 ve 2020 yıllarında bütün felaketler oldu. Ancak bunu sonlandıracak büyük bir felaket olmalıydı. Üçüncü. Dünya Savaşı. Elbette şunu soracaksınız. Askerler mi savaşacak, teknoloji mi? Elbette teknoloji. Eskisi gibi, şöyle diyeyim, eski zamanlardaki gibi askerler kapışmayacak. Burada nükleer füzeler konuşacak. Yani nükleer füzesi olmayan ülkeler ezilecek.
Görüşmek üzere. Videomuz bitmiştir. Ve bu videoda anlattığım başkanları eğer bilmiyorsanız bu video kısa bir süre içinde 100 izlenmeyi geçerse bütün anlatacağım Cumhurbaşkanlarının yönettiği ülkeyi ve isimleriyle ilgili bir video çekeceğim. Böylece siz de söylediğim cumhurbaşkanlarını garipsemeyeceksiniz. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.